Bu bölümü tercih etme sebebim aslında öğrencileri sevmem, çocuklarla anlaşabilmem ve onlara önderlik etmekten keyif duymam. Bu bölüm dışında bölüm düşüncem vardı. Yani matematik öğretmeni değil de İngilizce öğretmenliği ya da bir başka branşta öğretmenlik düşünüyordum. Sonrasında matematiğe olan ilgim arttı ve matematik öğretmenliğini tercih ettim. Şu an bölümümden çok memnunum. Okullara gidip öğrencilerle vakit geçirmekten keyif alıyorum ve ileride iyi bir öğretmen olacağımı düşünüyorum. Necmettin Erbakan Üniversitesi'ni tercih ettim çünkü Konya merkezi bir şehir. Akademik çevreden, öğrenci işlerinden, Erasmus koordinatörlüğünden ve e, okul topluluklarından memnun kaldım. Bu yüzden Necmettin Erbakan Üniversitesi'ni tercih ettim. Bölüm içerisinde sunulan imkanlar arasında en çok akademisyenlerden ve topluluklardan faydalandığımı düşünüyorum. Çünkü bana sosyal bir çevre ve aynı zamanda akademik açıdan e, seçenekler sundular. Mezuniyet sonrası hedefim kamu dışında çalışmak. I B okullarında çalışmayı düşünüyorum. Yani İngilizce öğretim dili olup e, uluslararası anlamda e, eğitim sunabileceğim bir kadroda çalışmayı düşünüyorum. Üniversitemizi ve bölümümüzü tercih edecek arkadaşlara tavsiyem bu bölümü severek gelmeleri. Çünkü bireysel değil, bu kritik dönemde sadece kendi hayatınızı değil, aynı zamanda bir toplum mimarı olarak toplumu da etkilediğinizi, bunun bilincinde olmanızı tavsiye ederim. Çünkü belirli yetkinlikler ve gereklilikler var. Sosyal beceri, kabiliyet, risk yönetimi, zaman yönetimi gibi kabiliyetlerinizi geliştirmeniz gerekiyor. En azından geliştirmeye açık olmanız gerekiyor. Sonrasında birer bir öğretmen olarak bu topluma hizmet edeceğimiz için bu alanda kendimizi geliştirmiş bir şekilde gelmenizi tavsiye ederim. Üniversite sınavına girecek bütün öğrenci arkadaşlarıma başarılar dilerim ve Necmettin Erbakan Üniversitesi'ne beklerim. Necmettin Erbakan Üniversitesi geleceğim.